Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bakın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz be? İşte beyazdan karakter çalma oynayacağız. Secret, Secret, ooo Secret, oğlum Secret var. <laughs> Çok güzel. O neyse. Neyse,
Caramelo Frintello.
İlk önce kamerayı
Caramelo Frintello.
Ama
Caramelo Frintello.
evet. Burada yeni bir şey var. Ve bize 2026 şeyi verecekmiş. Şimdi bir o 2026 şey var. Öf öf. Neyse. O mitik geldi. Güzel güzel güzel. Mitik gibi bir şey geldi. Burada da evet var. Bu 3 dakika mı? Çok az. Abi 1 saat oluyordu, bu da 3 dakika. Neyse 3 dakika yaparız. 3 dakika video 3 dakika yapamıyoruz ki. Neyse. Şunları da toplayalım da. Bu uçuyor. Uçan uçan. Neyse. Hemen buradan hemen şey alalım.
Chinelson Priga.
Bunu aldık. Oyunda kaç tane şey var ki? Bakalım. 84 tane varmış. Oo, güzel. OG var mı? OG. O varmış. Bir sürü OG var. Oğlum ne? Bir sürü OG. Bunları da bulacağız. Bir de ben çok video çekmiyorum. Bu da işte çekmiyorum işte. Canım istiyorum bazen. Canım istemiyor bazen. Neyse. Bu oyunu da bitireceğiz. Oo. Ne var? Bak atılırsak bunu mu alacağız? Beni arkadaşı. Hemen bekle. Arkadaşlar katıldım. Acaba bunu mu verecek bana be? Şuraya bak. Aha, bir şey var. Yok, vermemiş. Niye bunu uçuyor anlayamadım. Ne uçuyorsunuz siz? Neyse. Bir de özel sunucu vardı. Yani açtım. Burada özel sunucu da vermemiş. Hayır hayır, 500 para, 500 para. 500 para. Hayır, gidiyor. Be, öf. Neyse.
Arkadaşlar. Neyse. Aa, nasıl?
Último real.
Böyle bir şey gelmiş. Biri ben belki Brawl Stars videoları da çekerim. Onu da yeni bir şey açacağım. Yine arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben şey olmuş. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Aa, no şey başladı. No etti mi?
Nuclearini Gusini.
Ne? Bombomini Guzini mi? Uuu, Bombomini Guzini Secret. Bir B mi? Yuh be. Bu kadar demedik. Zaten diğer bir B oluyordu. Bombomini Guzini geldi. Oha! Evet, ne zaman bitecek? Bir dakika sonra biter. Bir dakika mı? Azmış be. Dur bekle. Zaten bir dakika olana kadar be. Bir de biter. Bir de hemen bitiyor be. E son bir iki dakika olacak. Şuna bak be. Keşke ben de olsam bunu hemen alalım. Bir B istiyor be. Bir B'yi nerede bulacağım? 999 B istiyor. Nerede bulacağım onu be? Şundan alalım.
Último real.
Heh, güzel. Başka bir tane daha gelmiş. Hep Evet bir gelsin. Yok bu evet be. Ne? Allah, param bitti. Paramı almam gerek. Diye bir sürü şey var. Onlar da oynarız. Neyse. Hadi bakalım başlayalım. O ne be? Üf, bak. Mavi Mr. Beast'e benziyor. Neyse. Ne o? Bu çok. Oyuncu bıçak. Bu ne oğlum be? Hiçbir şey gelmiyor ki. Özel sonucu da sıkıcıymış. Neyse. Burada 2006 şey var. Tükenmiş mi? Çabuk tükenmiş mi? Benim bu aldığı 5 mi? Neyse, bunun gibi başka videolar da çekeceğim. Bu da 3 dakika, bu 3 dakika, bu ne olacak? Bir 3 dakika, bu da 3 dakika, bu oluyor. Bir K'mız oldu, oldu be. Bir K'mız oldu. Ne? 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 Geçemedim. Sarımsak geldi.
Arkadaşlar, ben videoyu durdurmayı unutmuşum. Ben de götürüyorum be. Arkadaşlar, şey geldi, şuna bakın. Aa! Bu ne oğlum be? Nereye geliyor nereye? Tamam tamam hem de burada. Burada abi bu mu? Yok. Neyse be. <laughs> Ne? Burada bir tane vardı vallahi. Burada çikolata şeyde bir tane vardı vallahi be. Yemin ederim. Şuna bakın ne geldi. Of, çok iyi be. Neyse, ben videoyu durdurayım. Niye durduramıyorum? Arkadaşlar, bu kadar saniye verdi, ben de bekliyorum. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Tı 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 tı. Hazır, bakalım ne gelecek.
Kei pireta yereta.
Okey, de. Uy, uy, çok iyi şeyler geldi oğlum. Şuna bak. Uy, 50K hem de bu. 50K. Ben bunu alamam be, 50K'ya. Zengin oldum. Zengin oldum. Yaptı.
Videomu hepsini koysam bana işte vermezdi. Böyle durdurup hemen geliyor. Arkadaşlar, bu kadar saniye verdi. Ben bunlara kadar bekledim. Hepsini koydum. Bakalım ne verecek. Evet, ne verecek? Bunu verecek ya da bunu. Ben bunu istiyorum. 10 şansla geliyormuş. Bak, 10 şansla gelecek. Bakalım ne gelecek. 3 saniye verdi, saniye. Hadi be.
Caipireta Yereta.
Geldi be. Bakın be. Bir aynısı geldi. Bakalım ne? Bir daha bir kere.
Caipireta Motoneta.
Neyse, bir şey diyeceğim. 50K'sı ne alaka? Neyse, belli be. Bize bize çok az kaldı. Bunu arkadaşlar kaç
Ketchupo e mayo.